İmam-ı Hasan ve İmam-ı Hüseyin ve Abdullah bin Cafer radıyallahu anh'a Medine-i Münevvere'ye giderken yolda erzakları kalmadı. Sahrada oldukları için yiyecek bir şey alacak yerde olmayıp açlık ve susuzluktan gayet muzdarip oldular. Allahu Teala'ya tevekkül ettik deyip yoldan saptılar. Biraz gittikleri gibi ovanın orta yerinde bir karaltı gördüler. Ona doğru sürüp gittiler. Baktılar ki bir kara çadır içinde bir kadıncıktan başka kimse yok. Kadıncağıza selam verdiler. O kadıncağız da letafet ile selamlarını alıp bunlara dikkat ile baktı. Hatırına bu geldi ki bu üç sultanın dünyada benzerleri az bulunur. Kadına dediler ki bir yiyeceğin var mıdır? Bir keçim vardır, kendiniz sağınız, sütünü içiniz dedi. İmamlardan birisi sağdı, bir çanak sütü bir imama verdi, bir çanak da Abdullah'a verdi, bir çanak da kendisi içti. Ondan sonra kadına dediler ki başka yiyeceğin yok mudur? Bu keçimi boğazlayıp yiyin dedi kadın. O kadın bunu böyle söyleyince Abdullah Hazretleri o keçiyi kesip pişirip yediler.